Bekle. Tamam geçiyorum.
Oy Efe.
Sen miydin lan o? Ya şansı velet.
<laughs>
Hadi hadi.
Hayır. Selamlar millet. Bugün Team Fortress iki oynuyoruz ekiple birlikte. Hoş geldiniz beyler.
Evet. Hoş bulduk.
Yo.
Hı.
Ne lan? Ne oluyor? Adam. Evet, haritayı karıştırmadım inşallah. Karıştırmış.
Oğlum bu harita karışık.
Of, adam öldürebildim.
Velet, aa iki kişi aldım. Pro.
Aha spy'a bak.
Hadi adamlar alıyor. Yükleme yapın.
Adam roket jump yaparken.
Engineer Gaming yapalım. Engineer Gaming yapalım eğer alırlarsa.
Ben solcu devam edeyim mi yoksa ben de mecnun olayım?
Ha, o ortadaki yeri alırlarsa Engineer Gaming kombosu yapalım.
Karşı takım attı beni ya.
Aga be.
Hadi işte. Arda o zaman alırlarsa Engineer kombosu.
Ananı. Hadi. Bu ne lan, balık buga girdi.
Öldüm. Hemen aldım kanka, Engineer al sen de hemen. Lan ben de karşı takıma geçtim.
Lan. Al işte. Ben kaldım arkadaşlar tek.
Ya
Lan. Lan kendimi kırmızı sandım bir an ya. Of.
Haha.
Arda üzgünüm.
Bana ihanet edeceksiniz ha.
Tek kişi kaldı orada. Az önce mavi takıma geçebilirdi ama yine de hala geç, şimdi geçemez hatta.
Evet. Çünkü onun yerinde oyun beni atadı direkt. Ne yapıyorsun Arda?
Hayır ya, sıkıştım. Veredim ben.
Yo değilsin.
Veredim. Hayır. Bak öldüm bak. Adamın asabını bozmayın.
Oğlum sizin yer nerede lan? Ben göremiyorum.
Abi bu ne ya? Solcuların mekanı burası bildiğin. Havadan sürekli S dört yüz roketleri atılıyor, bu ne?
Evet, dört yüz raketleri.
Allah bu ne? Götten <laughs> gökten e, yağmur yağıyor bildiğin. Bot yasaklandı. Bot demiş. Nice style. Ananı ya, öleceğim. Uhuhu.
Oğlum bu harita çok karışık.
Ya al işte ya. Kritik burada da.
üç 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 vura vura hayatta kalma. Oh, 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 oh. Yani dönemedim.
Vay ağzını kim ya.
Tamam hadi biraz pro oynayalım, pyro olalım.
Bro.
Medik yok mu lan? Ananı. Lan kaybediyoruz.
Tabii oğlum. Oğlum ben nereden gittiğimi bilmiyorum ki.
<laughs>
Şu an Eren e, biz de yol kat ediyoruz şu an.
Eee, engineer going up time.
Şu an ben haritayı geziyorum. Sizin yeri bulamadım.
Oğlum nasıl bulamadın Eren?
Bulama daha iyi.
Aa buldum lan. Ne yapıyorsun Arda? Unutmuşsun.
İyiyim kardeş.
Evet.
Güzel. Vatanı savunmaya devam edelim.
<laughs>
Arkadan bıçaklandı adam.
Bekle. Tamam uçuyorum.
Oy Efe.
Semih lan o. Ya şansı velet.
<laughs>
En sol bir sağ tık dedi ve
Ama asist almış. Moralini bakma.
Asist mi almışım?
işine yaradı evet.
Aa, abi ya.
Ejder alayım mı almayayım mı? Aldım. Ne gelir?
Tamam.
Bu maç bence asla bitmeyecek.
Ya.
Hay ağzını ya.
Abi medik öldü mü? Medik.
Hay ağzını kırayım. Sniper şey varmış şef.
Geliyorlar Efe.
Ben de yeni doğuyorum daha. Geldim. Orada gördüm bir tanesini.
Hayır. Hayır ya, of. Saldırın hardcore şekilde, hiç affetmeyin. Allahu Ekber.
Oğlum saniye bittikten sonra, sonra da kırmızılar kazanmıyor mu her şekilde? Şu andaki halini. Ha merhaba Arda, ağzını kırıp.
Lan adamların base'indeyim, haberim yok.
Arda'yı koruyorlar. Arda'yı koruyorlar. <laughs> Ay, Eren. Pro Soldier taretini yıktı.
Ananı ya. Of. Abi kafayı yiyeceğim. Adam beş başarım açmış abi. <laughs>
Oğlum adam Arda öyle bir tuttu ki uçamadım abi. Aa, karşı taarruz yapıyoruz.
Hayır. Hem sniper hem evi. Yok mu? Ben spy oynayamam.
Efe gel Efe. Efe gitme. Geri gel.
Ne yaptı ki o ya?
Hayır ya.
Daha ne kadar vurayım? İki tane roket tutturdum adama.
Artık yaptım, öldü. Lan! Oğlum diyorum lan.
Adam sana bomba attı, öldü.
<laughs>
Öldü. Evet ya.
Harika. <laughs> Bu arada çok güzeldi orası. Ananı ya, of. Kafayı yiyeceğim şu spy yüzünden.
Hadi taarruz, karşı taarruz.
Hayır. Alıyorlar. <laughs> Maç aslında bitmeyecek.
Pro'yuz.
Hadi ortayı da alalım. Veletlerin hepsi orada ya.
Oğlum ya şu Scott beni ta nereden vurmuş? <laughs>
Medic Pro oynuyor bu arada.
Lan o kadar da değil, ortaya alacak herifler.
Tabii oğlum.
Onurumuz var bizim de.
Hayır ya, Heavy geldi. Ha öldü direkt. Hadi Efe, sana güveniyoruz. Ben öldüm. Medin gitti.
Ele geçirdim.
Arkanda bir Arda Veledi var.
<laughs> Velet ya. Arkanda bir Arda Veledi var.
<laughs> Harikayız dalın.
Hadi.
Hayır, ben bunu izin veremem.
Hiçbir Scout bana karşı gelemez. Ardalar da. Lan.
Pyrolar hariç falan.
Ağzını kırdım bu paydası. <laughs> Hayır, geri al almaya çalışıyorlar. Sasageyo falan.
Hadi alıyoruz hadi.
<laughs> Bota bak ya. Selamlar insanlık ya, değil mi?
Hadi büyük taarruz.
Hayır ya. Benim de şey varken yavaş koşuyorum herhalde.
<laughs> Nasıl başardık lan biz bun- bunları? Eren biz ne olduk Eren?
Hayır, o kadar da değil.
Hadi hadi.
Hayır.
Hadi hayır.
Hadi.
Dalan oğlum.
Nublar ya. Bizim adamlar ortada oğlum ya.
Oo. Oğlum gidiyordu vatan elden. <laughs> Evet.
Eyvallah.
Ben ortadan hiçbir zaman ayrılmayacağım.
Hadi. Hadi Efe koş.
Oğlum dalamam hemen. Mutlusun. Adamlara baksana. Oh shit. Medik var, tamam. Nasıl ya? Saatlik yaptık.
Hadi işte ya.
Tamam tamam.
Bir tane pyro var. İkimizi de sağ tık tık yaparak yendi.
Ya oğlum bari korumayı becerin ya. Of.
Oğlum bizim adamlar korumaya çalışıyor ama koruyamıyorlar. Bizim adamlar harbi noob ya.
Ama bizim almamız lazım o bölgeyi.
Alamazsınız.
Alırız.
Alamazsınız.
Alırız.
Hayır.
Harbiden alayım. Alamazmışız. Okey. Onu anladık.
Ne oldu kanka? Aldım.
Oldu. <laughs>
Oğlum gelsenize ya. Herkes koruyor abi.
Ben şu an saldırıyorum. Aha. Hayır ya. Kan Medik'te şey geliyor. Heavy geliyor. Medik'te Heavy geliyor Efe.
Fark ettim. Medik ölebilir. Medik'i öldürdüm. Medik'ini öldürdüm Eren.
Aha öldü. Öldü öldü.
Medik'ini de öldürdüm, merak etme.
Bizim burada bir tane daha medik var. Sıkıntı yok.
Medik'ini öldürdüğüm için proyuz. Ben Medik'i öldürdüm, Eren de Heavy'yi öldürdü.
Allah'ım ya. Taret kuruyorum yıkılıyor. Kafayı yemek üzereyim.
Evet yıkılır.
Kanka taretini salacaklar zaten adamlar. <laughs>
Yo sana ne?
Adam taret kuruyor, bari acıyalım da salsın iki dakika sonra. üç se üçüncü seviyeli taret yüz elli beş bölü beş kişiyi öldürdü.
<laughs> Güzelmiş.
Hadi. Üf. Bir anda herkes öldü oradaki. Medik.
Medik bana da can lazım.
Medik can vermiyor.
Bana veriyor oğlum. Benim de canım az. Ha tamam, bana tak diye şey attı.
Oh. Tamam. Doldurdu pro benim canıma. Şu an benimle geliyor pro.
Hayır!
Aldık.
Hayır!
<laughs> Hadi bakayım kardeş.
Abi! Kafayı yiyeceğim ya. Ben de salak gibi.
Aldık.
Üf.
Sonunda bitti maç.
Abi ya.